Ama bu Oli niye bir seviye almış? Hepinize selam dostlar, ben Edit Stars. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta alfabetik sıraya göre oynuyorum serisinin ikinci partındayız. İlk defa düzgün söyledim herhalde. Mike'da yani D harfinde kalmıştık, Dynamike. D'den sonra ne geliyordu? E'de üç karakterimiz var. Edgar, Emz, El Primo. Hangisini alacağımı pek bilmiyorum ama map'e bak, ananı avr. Ne yapıyor? E. Ama bizim takım o kadar kötü ki Mendy'yi oyunda görmedim, o kadar kötü. Hayır, Emz orada değilmiş.
Are you serious right
Ya bu Edgar salak mı? Direkt geçerim, hiç acımam. El Primo bitti. Destansı. Oo. F harfinde iki karakter var. Oh shit. Ümit is the babo man.
Ne oluyor lan?
O ne öyle? Ne oluyor? Adam duruyor. Kral bu ne ya? iki yüz kupa böyle mi? Tamam. O topu bana ver. O topu bana ver. Terörist misin arkadaşım? Topu ver. Vurmayın bana. Ah, hayır. Ver bana. Gölge gücü attı gene. Ee, bu da bitti. Alfabeyi bitireceğim herhalde. Şimdi G harfine geldik. G harfinde kaç? altı tane karakter var. altısı da kötü değil. Güzel karakterler. Ama altısında hiç oynamıyorum. Ama tek maçta kazanmayalım ya. Azıcık ooo bot geldi. Ben bu arada bilerek kaybedeceğim. O video süresinin uzaması lazım. Düz durunca bile kazanıyorsun herhalde anlaşılan. A- atmıyorum hadi. Botlara verdim. Botlara bakalım atabilecek mi? Botlar o kadar gelişmiş mi? Düz yürüyeceğim bak. Ama yanarsam... Aa! İzle. Uf abi ben ya fazla iyiyim. Çıkıyorum, hesabı kapatacağım. G bitince ne geliyor? Yumuşak G geliyor normalde ama.
Yumuşak G.
H'ye geçiyoruz ve H'de tek karakterimiz var. Tek olasılığımız var. Ve bu karakteri hiç <laughs> sevmiyorum. Tık. Olmadı. Bu ne? Tık. Aa! Çok iyi oynuyorum ya.
Senin atacağın topu. Abi yok. Kısa video editlemek çok sıkıyor ya. At bana artık. Ramazan bitti. At bana artık. İlla trickshot atacak ya. Yoksa trickshot atamayınca böyle gece yatınca böyle titremeye başlıyor. Spazm geçiriyor. Şimdi Hank'ten sonra H'den sonra ne var? <laughs> Açıkçası gerçekten bilmiyorum ama J'de üç karakterimiz var. Hiper olan tek karakterim Jackie ama bu kostümü de çok seviyorum. Dünyanın en iyi Jackie kostümlerinden biri bence. Burada ne gelmiş bu sefer? on taş, Allah'a şükür. Uzun, <coughs> uzun videoda daha çok şey yapabilme olasılığım var. Daha çok daha çok şey koyabiliyorum videoya. kırk saniyeye ne kadar şey sığdırabiliriz? Atla. Ama bir tek bana atla, ben teröristim herhalde. Sen gel buraya. Heal basacaksın. Ben de size basacağım. Ben buradan yürürüm ama haberin olsun. Tamam, gidiyorum. Kimse durduramaz, gidiyorum. Hatta trick shot atacağım. Fazla iyiyim ya. E bununla kazanıyoruz. Oha, haritanın dışına attı beni adam. Hakkari sınırlarına attı. Bir de şöyle bir olay gelmiş yeni güncellemede. Hata diyor millet ama. Dynamike altına top koyup zıplayınca topla birlikte gidiyor. Ama beşinci ultiyi atma bana. Ben ne yapacağım lan? Güzel soru. Yeme, tut. Tamam. Hayır. Oo, karşıda kardeşim var herhalde. bir iki olmadı. bir olmadı. bir olmadı. Kral bir tık değmedi gibi hiç bu ultin ama. Biz de yedik gibi bir tık. Hayır. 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 Senin oynayacağın oyunu atamayacak ki. Bu sakat atamaz. Bana da vermez ama neden? Öyle bir sakat çünkü arkadaş. on dört saniye kaldı. Götür bizim kaleye götür. <laughs> Belki bizim kaleden atarız. iki altı. Tebrikler. Tebrikler. Çok iyi oynayıcısın. Senin oynayacağın oyunu. İlk on dakikada beş karakter oynadım. Geri kalan on dakikada tek karakter oynayacağım. Olmaz ya. O ne lan öyle? Beni yenebileceğini düşündü herhalde. dört bin beş yüz gibi bir canlı. Ben ne yapacağım? Atla. Atlıyorsan atla. Oo, çok iyi oynadı. Lan yedik. Oo, bizim Frank köşeye de gitmiyor. Ortada duruyor. Heykel misin sen ama? Bana atmayı tercih ederseniz bir gün. Olur da eliniz ayağınız değerse. Dynamike bana ulti atıyor. Adam tam ulti patlayacak o zaman bana top atıyor. Ee, ben giderim babuş. Çok iyi oynamadım mı? At bana. Tık. Bitirsem mi bilmiyorum. on yedi dakika oldu kayıt ama şimdi ben bunu on dakika keseceğim için of.
için ufak bir ağlıyorum şu an. J K var daha. <laughs> Ba- Bayağı var ama. Ha arkadaşlar. Şu kostümü olanlar like tuşuna abansın. Şu kostümü olanlar. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.